Benim hikayem gene bilmem bilmem neci bölüm.
Ya bence evet yani hadi başlayalım çünkü bilmiyoruz. Ha 9 10. bölüm.
Evet, 10. bölüm ama final değil.
Evet, asla final yapmayacağım bu sefer. Neyse hadi başlayalım. Ne? Ne demek kızımız?
Maalesef. Maalesef.
Ay, çok korkuyorum.
Din don.
Ne demek? <laughs> Ne? Hemen geldik. Çıkırt. Kızımız işte. Hangi kızı? Bayılmış. Nefes almıyor kızım. Ay, tamam alalım kızı.
Ne olur onu iyileştirin.
Hanımefendi tamam. Gidelim hadi. Yürüyün. Biz de geliyoruz. Gelin hanımefendi. Dur, dur. Allah anam düştü. Ne oldu? Ya, getirdik. <gasps> Ne oldu öyle? Kız bilmiyorum nefes almıyordu gelirken. Ne hemen tedavilere başlayalım çabuk. Evet hastane hastane ne yapıyoruz? Nerede? Hadi bir şeye başlayalım. Siz dışarıdakilere şey yapın.
Ben atışına bakayım.
Ölmüş mü bir kadın, ona bakalım. Kadın nefes almıyor, ne yapacağız? Kaç yaşındaki bu ya? Sana kaç yaşındaymış sorun. Kızınız kaç yaşındaydı? 11 yaşın.
11 yaşında.
Ha, 11 yaşındaymış. Tamam. Allah çok büyük tedavi geçirirse her an hayatını kaybedebilir. Çünkü 13 yaşında daha çok, ay daha 11 yaşında daha çok küçük. Oh. <laughs> Ablama bir şey oluyorsa.
Kızım dur, kızım dur.
<laughs>
Kızım girmek yasak.
Anne giymek istiyorum. Ben çok korkuyorum.
Kızım boş ver.
Ha, hangi adamdı o? Neye benziyordu?
Boş ver, boş ver. Zaten tutuklandı. Cezasını çeker inşallah.
Canım bak söyle, bir gün bir gün bir yolda görürsen ben hesabını sorarım ondan. Boş ver.
Kızım sen şuradan bir şeyler iç. Meyve suyu falan iç. Aç karnına açım.
Canım bana da kahve verir misin?
Kızım açsın sen. İç şuradan meyve suyu falan.
Hiçbir şey istemiyorum ben. Yeter ki ablamın kurtulmasını istiyorum. Başka hiçbir şey istemiyorum. Ablam kurtulsun, o bana yeter. Ne siz kahve içiyorsunuz, ablam ölüyor. Kızım sus ya, korkutuyorsun bizi de daha fazla.
Evet kızım, baban haklı.
<laughs> Ah, tamam bari. Birazcık ateşini düşürebildik. Ay, evet ya.
Ha, ne diyelim efendim? Birazcık uzun sürebilir. Onlar 3 gün burada kalmaları gerekirdi. Efendim bu bayağı uzun sürermiş. Ondan 3 gün burada kalmanız gerekir.
Kızım iyi mi? Kızım iyi mi?
Bilmiyorum hanımefendi.
Ne olur söyleyin, iyi mi?
Bilmiyorum hanımefendi. Gerçekten bilmiyorum. Of, ya yaşayamayacak bu galiba ya. Ne yapacağız biz? Kızın zor ateşini düşürebildik azıcık. Olmuyor ya. Çok büyük tedavi olmuş. Ne olmuş buna? Çok saat durmuş herhalde. Bir saniye ya. Ne oldu efendim? Bir saniye. Nefesi azalmaya başlıyor. Çabuk. Çabuk iğne yap. Tamam tamam verin efendim. Hemen iğne yapayım. Cız. Kalbinin yan bölümünü de yap. Cız. Tamam. Oldu mu? Birazcık. Tamam. Kaç kişiler? İki kişilerdi baba. İki kişi onları nasıl yapacaklar canım?
Bilmiyorum artık kızım, gel şuradan uzak dur.
Anne. Anne. Tamam kızım gel. Gel, gel sen. Gel. Tamam tamam bir sakin ol. Baba sen de ağlıyorsun farkındaysan. Canım bir sakinleş de çocuk daha fazla ağlamasın.
Kızım dur, tamam ağlama kızım, sen sakin ol, sen sakin ol kızım.
Canım tamam. Tamam kızım tamam.
Bak kızım biz ağlamıyoruz, sen de ağlama.
Ama anne. O kadar ablamla bizim çok güzel günlerimiz vardı.
Kızım ablan yaşayacak, ölmeyecek.
Nereden biliyorsun? Kızım bak, biz hayatta olduğumuz sürece ablana bir şey olmasına izin vermeyiz, tamam mı? Vermezsiniz değil mi? Evet vermeyiz. Biz hayatta olduğumuz sürece size bir şey olmasına izin vermeyiz. Değil mi canım?
Evet. Al sen bir bak kızım. Ay keşke kızıma varmasaydım eve kuş getirdin diye.
Ya canım ne oldu şimdi, sen çok mu beklettin? O yüzden mi oldu ki? Çocuğu çok mu beklettin evde? Hemen ambulans arasaydın ya.
Yeter. Ona dersini göstereceğim ben. Gidiyorum.
Canım hayır hayır gitme. Kızımız ölürse senin haberin olmaz. Anne ne olursun gitme, bak bu duyumda beni de korkutma. Sana bir şey olursa ben de ne yapacağım babamla?
Cezasını çeksin mi? Öyle kalsın mı? Öyle mi istiyorsunuz yani?
Polisler de ceza şimdi çeker anne. Değil mi baba? Evet canım çeker. Polisler ona her şey yaparsan istersen polisleri ara. Gitme. Adam sonra bir anda çıkıverir hapisten.
Ben hiçbir şey dinlemiyorum artık. Çekilin önümden.
Hayır canım. Anne.